Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Daha yeni gönderi altında gördüm. Bir tane arkadaşımız bize alacak senetlerinin yenilenmesi diye bir e, soru sormuş. Dilerseniz bu konunun ne kadar basit olduğunu sizlere anlatayım. Alacak senedi dediğimiz bir ticari malın veya işletmenin ana faaliyetiyle konu olan herhangi bir malın karşı tarafa senet karşılığında satılması sonrasında alınan senede biz alacak senetleri diyoruz. Demek ki işletmenin ticari faaliyetleriyle ilgili olacak. Mesela bu işletme diyelim ki çok basit olması açısından söylüyorum. Yoğurt satan bir işletme ise, işletme yoğurt satıyor, karşına senet alıyorsa bu alacak senetler hesabında izlenir. Dedikten sonra şimdi alacak senetlerin yenilemesine gelelim. iki bin beş yüz liralık değerinde bir senedimizin olduğunu varsayalım. Bu iki bin beş yüz liralık senedi borçluya diyoruz ki artık vadesi geldi, sen bu senedi bize öde diyoruz. Borçlu da diyor ki şu an durumum el vermiyor. Ben bu alacak yani borç senedimi, onun açısından borç senedi ben ödeyemem diyor. Gel bunu biz üç bin lira yapalım diyor. Buraya kadar olay anlaşıldı umarım. iki bin beş yüz liralık senet üç bin lira olarak değiştiriliyor. Borçlu diyor ki şu an durumum iyi değil. iki ay vadeyle, bunu tamamen varsayımsal olarak kabul ediyorum. iki ay vadeyle bunu değerlendirelim diyor. Peki burada aklımıza şöyle bir soru gelecek. Bunun kaydını nasıl yapacağım? Değerli arkadaşlar, alacak senetleri dediğimiz hesap muhasebede öncelikle biz madde olarak yani hesap çizelgesini yapalım arkadaşlar. Y M kaydını yapacağız. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? iki bin beş yüz liralık senet üç bin liralık senet olarak geliyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Artık alacak senedimizin değeri ne kadar oldu? yüz yirmi bir alacak senetleri dediğimiz senetlerimiz ne kadar oldu? üç bin lira. E peki karşına iki bin beş yüz liralık senet mi oldu? Bu soruyu sorabilirsiniz. Haklısınız. E bu iki bin beş yüz liralık senedi artık biz borçluya tekrardan verdik. Borç iki bin beş yüz liranın üzerine çizdi. Üzerine üç bin lira yazdı. Ve vadesini iki ay olarak ileriye uzattı. Ha, o zaman yüz yirmi bir alacak senetleri diyorum. iki bin beş yüz lirayı tekrardan çıktık. Yani iki bin beş yüz liralık senedi götürdük biz borçluya. Karşına bize üç bin liralık senet imzaladı. Buraya kadar tamamız. Peki hesap uyuşmuyor. Hesabın uyuşması lazım. Ne yapacağız? Bu soruyu sorabilirsiniz. Arkadaşlar sizin bir alacağınız var. Süreyi uzatırsanız bunu Türkiye'nin her yerinde, dünyada dahi deneyebilirsiniz. Karşı taraf size bu paradan vazgeçtiğinize dair size faiz geliri verir. Yani iki ay daha bekle, sana beş yüz lira daha vereyim. İşte bu faiz geliri olur. altı yüz kırk iki bir gelir hesabı olan faiz gelirlerini beş yüz liraya kaydederiz. Hocam iyi hoş da sadece siz alacak senetlerin yenilenmesi. Peki borç senetleri açısından kayıt ne olacak? Hadi bir de onu yapalım.
Onu da şöyle yaparız. Karşı taraf ne yaptı? Borç senedini üç yüz yirmi bir hesabına kaydediyoruz. Borç senetleri ne yaptı? iki bin beş yüz liralık borç sona erdi. E yeni borcum arttı ne kadar? Yine üç yüz yirmi bir, üç bin lira oldu bu sefer borcum. Tamam da aradaki beş yüz nereye gidecek? Yukarıda faiz gelir dediniz. E ben borçluysam, vadeyi uzatıyorsam e karşına bir faiz vermem gerekecek. E faizi nereye kaydedeceğim? Faiz gideri diye bir hesap yok. Hocam onun içinde yedi yüz seksen finansman gideri diyeceğiz. beş yüz lira olarak kayıtlayacağız. Evet arkadaşlar, mantığını size açıkladım. Çok kolay bir şekilde öğrencinin anlayabileceği bir şekilde. Tabii biz de o yollardan geçtik arkadaşlar. Umarım başarılı olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum. Siz ne kadar çok beğeni yapar abone olursanız o kadar çok sizlere maksimum fayda sağlayacağımdan emin olursunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese tekrardan hoşça kalın diyorum. İyi günler.